Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi. Çok çetin bir süreçten geçiyoruz. Hakikaten biz müminler için oldukça ehemmiyetli bir imtihan süreci bu. Bu süreçte bize yol gösterecek ve kılavuzluk edecek, hissiyatımıza da yön verecek yirmi ikinci mektupta Risale-i Nur'un çok kısadan fakat çok derin ve hakikatli bir dersi var. Bir okuyalım, biraz düşünelim. Diyor ki, ey mümine kin ve adavet besleyen insafsız adam! Nasıl ki sen bir gemide veya bir hanede bulunsan, seninle beraber dokuz masum ile bir cani var. O gemiyi gark batırmak ve o haneyi ihrak etmeye, yakmaya çalışan bir adamın ne derece zulmettiğini bilirsin. Ve zalimliğini semavata işittirecek derecede bağıracaksın. Hatta bir tek masum dokuz cani olsa yine de o gemi hiçbir kanunu adaletle batırılmaz. Aynen öyle de sen bir hane-i Rabbaniye ve bir sefine-i ilahiye olan bir müminin vücudunda iman ve İslamiyet ve komşuluk gibi dokuz değil, belki yirmi sıfatı masume varken, sana muzır olan ve hoşuna gitmeyen bir cani sıfatı yüzünden ona kin ve adavet bağlamakla o hane-i manevi vücudun manen gark ve ihrakına, tahrip ve batmasına teşebbüs veya arzu etmen, onun gibi şe'ni ve gaddar bir zulümdür. Evet, ben bu dersi şimdiki süreç için cidden pek ehemmiyetli ve faydalı görüyorum. Cenab-ı Hak hissiyatımızı değil, basiretimizi, firasetimizi ve ilmimizi hissiyatımıza galip getirsin. Amin. Esselamu Aleyküm.